Yetim hakkı yiyen pezevenkler. Benim konuşmamdan sonra toplumda pezevenk kadar değerinizin, itibarınızın olmadığını gördünüz değil mi? Pezevengin bile sizden daha çok şeref haysiyeti var. Milletin parasıyla kabadayılık yapmayın. Yetimin hakkını yiyen yetimin yesin. Tamam mı? Anladınız mı? He? Pezevenk kadar değeriniz yok ulan. İnsan utanır ulan, ailesinden utanır ulan. Çoluğun çocuğunun suratınıza nasıl bakıyorsunuz ulan? He? Şerefsizler.
Mesaj mı aldın abi? Tehdit mi aldın?
Ben mesaj almadım, tehdit almadım. Kimse de bana bir şey yapamaz. Ben bir tek Rabbimden korkarım. Bunu bilin ha. Sizin bir hesabınız varsa Rabbimin de hesabı var. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Rabbime biat edeceksiniz. Başka kurtuluşunuz yok. Yetimin sofrasından elinizi çekeceksiniz. Bundan sonra sizin lakabınızı koydum. Bundan sonra sizin lakabınız pezevenk. Birbirinizle konuşurken mesleğinizi de ona göre şey yapın yani. Düşünün bir acaba nasıl olacak? Mesleğinizi aklınızdan çıkarmayın.
Eyvallah abi.
Ülkenin gidişatından elhamdülillah biz memnunuz. Ama eskiden beri başımıza gelen mucizeler var, musibetler var. Bunların birçoğundan da kurtulmaya çalışıyoruz. Yani yaşadığımız zaman içerisinde değil mi? Yani bu şeye filan da gelince tarlada ne ektik mi ektiksek onu biçiyoruz. Eskiden bir ektiklerimizin yanına bile varamıyorduk. Ama şimdi devlet olarak gücümüz bu. Bak 11 tane ilde deprem olmuş. Şu kadar insan, 13,5 milyon insan yaralanmış. Bu kadar insanları beraber şey yapın. Birlikte devlet olarak karşılıyoruz. Dünyanın neresinde var bu kadar insana bak her gün bir şeyler veriyor, hizmet veriliyor. Eskiden İstanbul'da biz suyumuz yoktu, kanalımız yoktu, çamur içindeydik.
Kaç senesinde?
Ben 66'dan beri buradayım. 69 yaşındayım.
Bahsettiğiniz kaçıncı yıl?
Bak AK Parti iktidarı olmadan evvel, 94'ten evvel İstanbul çöp çukur çamurdu.
Hangi yıl?
Hatta biz Türkiye'ye yerel yönetimin görevlerini öğrettik. Aslında insanlığın onurunu teslim ettik. Biz eskiden dünyada bizi tanımazlardı bile. Bir yere gittiğimizde ezilirdik, ezik bir insandık. Biz elhamdülillah artık varız, biriz. Biz eskiden bize göre bu böyleydi. Bize göre bu böyleydi. Elhamdülillah bize bugün onurumuz teslim edilmiştir. Bize eski Osmanlı'dan evveli farklı, Osmanlı'dan kuruluşu bu tarafı farklı yaşanıyordu. Ama bugün elhamdülillah biz Türk olarak bütün dünyada hatırı sayılan, devlet olarak şeyi sayılan, gücü belli, kuvveti belli.
Abi sesler karışıyor bir saniye. Sesler karışıyor.
Biz bu şeyden de musibetten de kurtulacağız. Bu İsrail'in yaptığı zulüm de başına bela olacak. Bizim Mescid-i Aksa bizim üstümüzü örten örtüdür. Mekke, Medine ne kadarsa Mescid-i Aksa da bizim varlığımızdır, namusumuzdur, şerefimizdir. Allah bizi oraya da gitmeyi, sabah namazını ordularımıza orada kılmayı nasip etsin. Biz özümüze dönmek mecburiyetindeyiz.
Biz değil, ordularımız yani.
Ordular, biz derken kimin ordusundan bahsediyoruz?
Yok, kendi canı yanmayınca insan öne sürmeyi çok kolay yapıyor ya, o yüzden.
Hayır, hayır bakın. Şimdi şöyle bak, Türkiye Cumhuriyeti bütün bu topraklarda ta Yemen'den tut.
Kendi evladı asker olmayınca bizim ordularımız oraya gitsin, savaşsın, girsin demesi biraz kolay oluyor.
Bak şimdi Türkiye, bak bir çakıl taşını bile ayrı düşünemeyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün varlıklarımızla ta biz şeyden İpek Yolu'nun her tarafından sorumluyuz. Biz mesuliyeti ağır bir milletiz.
Bir şey sorabilir miyim abi?
Buyur abi sen.
Şimdi Topraklarımızın isteyen gelip alıyor değil mi? Burada mülk sahibi olabiliyor değil mi?
Gibi gözüküyor. Evet bak.
Arsa satın alabiliyor.
Şimdi burada bir şey var.
Ben bir bitireyim lafımı.
Evet buyur abisi.
Olabiliyor mu? Olabiliyor.
Olabiliyor.
Adam parasını veriyor Allah'ın Katarlısı.
Eyvallah.
Geliyor burada çeviriyor.
Allah'ın Katarlısı demeyelim.
Niye değil mi?
Şimdi Allah, hepimiz Allah'ın insanıyız.
Tamam, o Allah'ın Katarlısı, biz de Allah'ın Türk'üyüz işte.
Tamam. Eyvallah.
Tamam, o Allah'ın Katarlısı geliyor, çeviriyor orayı, alıyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz Mescid-i Aksa derken mevcut ülke gidiyor abi.
Konuyu dağıtmayalım.
Yo, az önce bahsettiği konu işte abi.
Ülke bak, ülke filan.
Sen git Katar'da bir karış toprak satın al.
Mescid-i Aksa dedin ya.
Ülke bağırma, bağırma, tamam, bağırma.
Katar'da git bir karış toprak satın al.
Herkesin kendi bir fikri var. Şimdi burada da bu işleri yapan devletin başında bir kurul var.
Evet.
Mesela siz bugün Amerika'ya da veya Avrupa'nın farklı bir yerine parayla gidiyorsanız biz belli şeylerden, badirelerden ayağa kalkıyoruz. Biz eskiye göre ayağa kalktık. Katar'dan bak, Katar'ın gazı çıkıyor, şeyi çıkıyor. Bak bizde gaz çıktı. Bir senedir doğalgaza para ödüyorlar mı?
Ödüyor musun abi?
Ne? Ben ödemiyorum ki.
Ben ödüyorum abi.
Abi sen ödüyorsan çok yakıyorsun. 25'ten fazla.
2067 lira geldi bu ay.
Bağırma. Tamam.
2067 lira.
Çok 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 yapmış ya.
Ha, herkese bağırma diyorsun.
Çok çok çok.
Al sana faturasını gösteririm.
Abi benim 480 geldi abi.
Abi tamam sen de konuş. Abi sen de konuş. Sen de konuş abi. Buraya konuş. Bana niye konuşuyorsun ki?
Parası ödemiyorsun.
Abi çıkarıyor muyuz gaz?
Ben 25 gaz çıkmıyor mu?
Şu an gaz çıkıyor mu?
Nereden ödüyoruz?
Gaz çıkıyor mu?
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor abi daha.
Allah Allah.
Daha tesis yok abi.
Ya Putin'e giden boruyu patlattılar.
Nerede?
Ondan sonra doğalgaz
Biz daha bizden gelenleri şu an
Tamam bak.
bulduruyorlar.
parayla satın aldıklarımızı bedava dağıtıyoruz.
Bir senedir Türkiye Cumhuriyeti'ne şahit misin buna?
Ya sen ödemiyor olabilirsin. Abi nerede tesis?
Şahit misin buna? Nerede? Yok mu?
Gaz nerede? Gaz üretim tesisi nerede abi?
Yok mu? Devlet açmadı mı?
Yok abi, yok. Hayır.
Allah Allah.
Hayır abi. Daha çalışmaları yapılıyor.
Gazda, Zaho'dan petrolden mi çıkmıyor?
Abi çalışmaları yapılıyor daha.
Zaho'dan petrolden mi çıkmıyor?
Tesis kurulmadı daha.
Zaho'dan petrolden mi çıkmıyor?
Gabar'dan mı?
Allah'a emanet ol.
Gabar'dan mı abi?
Evet.
Abi gitme konuşalım.
Kaç para gelmiş?
Bak tamam.
Gitme konuşalım.
Namaza gideceğim.
Allah kabul etsin.
Bak tamam. Bak ben evet, tamam.
2 dakikada konuşalım öyle gidersin. Lafını tamamlayalım öyle gidersin.
Bak bu çok gürültü olmaya başladı.
Abiler, abiler röportaj yapıyorum bir saniye.
Çok çok gürültü. Bak herkes bildiğini konuşsun.
Abiler sakin olalım. Evet.
Şimdi benim yetiştiğim zamanla 85 milyona.
Şimdi hayır yok, konu dağılmasın. Konuya dönelim.
Evet.
Daha henüz biz parayla satın aldığımız, Rusya'dan aldığımız gazları dağıtıyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Evet abi.
Biz kendi gazımızı dağıtıyoruz.
Daha abi çıkarmadık onları.
Abi ben orada devlete inanıyorum. Devletin bakanı gitti, cumhurbaşkanı gitti. Dedi ki bak bir senedir 25 metre, 25 metreküp gaz herkese bedava veriliyor dedi.
Abi siz 2023'te Lozan Anlaşması'nın biteceğine de inanıyordunuz.
Bak abisine. Bir senedir biz gazı parası devlet alıyor mu sizden? Size vermiyor mu gaz parası?
Neden abi?
Fatura, doğalgazdan doğalgaz faturası 25 metresi sıfır gelmiyor mu?
Gazdan mı? 25 metreküp efendim.
Evet, sıfır geliyor.
Siz 25 metreküp mü?
Ben de 30 kullanıyorum.
Ben sadece çayın altını açsam 25'e geçiyor abi.
Tamam abi ama bak abi benim kullandığım gaz geçen sene 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira kullandıydım.
Maliye Bakanı ne dediğini biliyor musun? Dur abi.
Daha bu sene 1000 lira gelmedi bana. Gelmedi yani.
Daha kar yağmadı abi, bir şey yağmadı ki daha.
Ama ne olursa olsun yani almadı.
Ya kış gelmedi ki abi.
Ama diyor
Baksana şu an kim inanır Şubat? Neredeyse yarım koluyla. Bak yarım koluyla geziyor gençler.
Allah yardım et.
Gördün mü?
Evet.
Yani bir de tesadüf denk geldi yani.
Peki size hayırlı sohbetler derim. Hadi evet, evet.
Abi daha kış olmadı o yüzden.
Kış olmadı.
O olsaydı emin ol 4000 5000 de gelirdi belki.
Vallahi evet.
Allah bilir.
Gelirdi.
Durum bu. Daha iyiye gidiyoruz, daha büyüyeceğiz, daha da gelişeceğiz.
Bor madeni aldın mı abi sen hiç?
Bor madeni.
Bor madeni. Çünkü boru da çıkarıyoruz ama parayla satıyoruz.
Evet.
Şimdi gazı da çıkarıyoruz diye size bedava da atacak hali yok ya adamın abi. Yine parayla verecek abi.
Herhalde versin canım. Yani bu.
Yani siz bedava diyorsunuz ya doğalgazda.
Hayır ama bir senedir söz verdi, bir senedir onu veriyor yani.
Onu soruyorum yani.
Seçimden sonra kol gibi girecek
Peki abi.
Ha, inşallah bakalım.
millete, merak etme.
Abi ne inşallah diyorsun abi?
O zaman düşünürüz onda.
Yok, o zaman değişti.
Bak o
Senin
Abi ne inşallah diyorsun?
zaman.
milletin sokakta yatıyor, sokakta.
Abi sallama sallama bak bak bak.
Tamam.
Katar materi karıştırma.
Bak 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 bak
Temas etmeden anlat abi.
Sahtekarlar yandaşlar.
bak bak bakla bak bakla.
Temas etme. Tamam sen uyuma.
Ya herkesin düşüncesi farklı.
Sen uyuma abi.
Herkesin düşüncesi farklı.
Sen uyuma, bir şey söyleme.
Ben bugün devletten razıyım. Devletimin yanındayım. Bak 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 bak.
Abi.
Bir dakika, bir dakika, işine gir.
Abi sakin. Sakin sakin. Abi sakin.
Bir dakika işine.
Abi gerek yok be abi. Gerek yok be abi. Ne gerek yok abi.
Şey ya
Tamam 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 yok yok dön
Tamam
adam dövecek sanki.
dön dön tamam.
müdahale yok. Müdahale yok.
Tamam tamam yok yok. Sen bak.
Biz burada konuşuyorsak müdahale yok.
Evet.
Müdahale yok.
Gitme abi gitme gitme.
Müdahale yok.
Gitme abi ya Allah Allah.
Müdahale yok. Tamam.
Sen tamam bir şey söyleme abi.
Biz bugün farklı fraksiyonların iradesinden kurtulmaya çalışıyoruz. Bizde 100 senelik bir baskı vardı. Biz bu baskıyı yavaş yavaş üzerimizden attıkça abisinin sen nerede yaşıyorsun?
Kim bastırdı abi? Ne baskısı bu?
Niye bunları bana soruyorsun?
Neyin baskısından bahsediyorsun abi? Neyin baskısı?
Bak abisinin bizim içerimizde farklı fraksiyonlar var. Yani terör dediğimiz devlet birileriyle mücadele ediyor. Biz terör deyince birileri ayağa kalkıyor. Şimdi biz şundan bahsettiğimiz zaman birisi başka bir nedeni var. Türkiye kadar, Türk milleti kadar açık, istediği gibi konuşan bir devlet var mı dünyada? Yok. Hürriyeti alabildiğine fazla birisi var. Siz aynı şeyleri Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da konuşamazsınız.
Konuşuruz abi.
Tabii hemen hapse atıyorlar.
Niye konuşuyoruz?
Burada kadar konuşamazsınız.
Hemen zincirle vuruyorlar, atıyorlar hapse.
Hadi Allah'a emanet olun.
Peki abi teşekkür ederiz abi.
Gündemi nasıl söyleniyor? Hayat pahalı almış başına gidiyor yani. İnsanlar adam gibi, insan gibi. Yani kalabalığı gösteriyor. Şu kalabalık, bu kalabalık. Tamam kardeşim kalabalık var da o kalabalıktan bana ne? Ben insan gibi gidip lokantada bir yemek yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Ben tatile gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. O başkasının yapmış olduğu şeyi ben niye kalkına şükredeyim ki? Başkası yiyorsa, içiyorsa, eğleniyorsa, keyif yapıyorsa ben onun adına niye şükredeyim? Ben geçinemiyorum. Sıkıntı içindeyim. Nasıl olacak o zaman? Bunun çözüm ne olacak? Bir çözüm yok.
Sizin gündeminizde geçim var abi, doğru mu?
Ya eskiden, eski zaman diyorlar, eski zamanı kötüleyenler ya bu dünyada haberleri yok ya da aptal numarasına yatıyorlar. Eski zamanda ben ev sahibi oldum. Şimdi insanlar bir ev sahibi olsun bakalım. Olabiliyorsa bir balkonu alamazlar, balkonu. Ama sorarsan eski zaman kötü, şöyledir böyle. Kardeşim biz de yaşadık. Biz uzaydan gelmedik herhalde. Eski zamanda durumu gördük. Şimdiki durum daha kötü. İnsanlar evlenemiyor, yuva kuramıyorlar. Bir evlenmeye kalksa nereden baksan 300-400 bin lira para ödemesi lazım. Bir ev tutmaya kalksa
O da sadece kiraya çıkacaksa.
kira çıktığımız zaten geçim hayatta olmaz.
Bugün bir genç ev almak istese kaç liradan başlıyor evler?
Hayatta alamaz. Hayatta alamaz.
Evler ne kadardan başlıyor abi?
Ya en kötü ev şu anda 2,5-3 milyon. En kötü ev.
2,5-3 milyon.
Yani 2,5-3 milyon. Nasıl alacak? 1 milyon kredi çekmeye kalksa otomatik olarak 4 milyon lira ödemesi lazım. Ben kredi çektim. 270 bin lira, 850 bin lira. Şimdi çekmeye kalksam 1 milyon 250 bin lira.
Kentsel dönüşüm kredisi.
Abi faizler arttırırsam böyle <laughs> olacağı bu yani.
Ne olacak? Faiz, adam faiz nas dedi, nus dedi.
Faiz cüreyi çekiyorsun abi.
Ne oldu? Faizi yükseltti, tavana yaptı. Şimdi indirsin bakalım.
Bu seçim döneminde miydi sadece? Nas.
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Artık bunlar kendi kafalarına göre bulmuşlar böyle milleti, istediği gibi konuşuyorlar.
Peki abi, yorumladığın için teşekkür ederim.